Ramazan Bayramında artan trafik yoğunluğunda sürücülerin daha dikkatli olmalarını, trafik kurallarına uymalarını sağlamak ve trafik kazalarını azaltmak amacıyla İçişleri Bakanlığı'nın “Bayramınız Kemer Olsun” mottosu ile trafik denetimleri yapılıyor. Türkiye genelinde eş zamanlı olarak başlatılan trafik denetimleri Ordu'da da gerçekleştirildi.
İyi bayramlar. Kemerimizi takıyoruz. Bayramımız kemerli olsun. Aman ha, dikkat edin. Aman.
Yapılan trafik denetimiyle ilgili açıklamada bulunan Vali Tuncay Sonel, yapılan denetimlerde arkadaşlarımız hem denetleme yapıyorlar, hem de vatandaşlarımızın bayramını kutlayarak onlara kolonya ve çikolata ikram ediyorlar. Bayramınız kemerli olsun diyoruz, kazasız, belasız hayırlı bayramlar diliyorum, dedi.
İçişleri Bakanlığımızın himayelerinde seksen bir ilde eş vakitli saat on sekizde e, Cuma itibariyle Bayramınız Kemerli Olsun e, uygulamasıyla emniyet kemeriyle ilgili jandarmamız ve emniyetimiz uygulamalar yapıyor. Bizler şunu istiyoruz. Şimdi e, bayrama gidiyoruz yavaş yavaş, e, tatilciler yola çıkmaya başladı. E, Allah rızası için emniyet kemerimizi takalım, e, hıza dikkat edelim, e, uykusuz direksiyon başına geçmeyelim, telefonla araç kullanırken e, konuşmayalım. Ama bugünkü az önce uygulamada gördüğünüz gibi arkadaşlarımız hem denetleme yapıyorlar hem de e, vatandaşlarımıza, e, yolcularımıza e, çikolata ikram ediyorlar. E, bayramınız kemerli olsun diyoruz. Kazasız, belasız, hayırlı bayramlar diliyoruz.
Son vereceğiz. Uygulama devam ediyor.
İyi bayramlar. Sağ olun. Hayırlı
Burası iyi günler, iyi yolculuklar.